Korona 19 virüsüyle amansız bir mücadele içindeyiz. Bu mücadele aralıksız süzmekte ve gerçekten bunun sonunda başarılı olacağımız için, başarılı olmak için yapılması gereken ne varsa her türlü tedbiri aldık. E, almaya devam ediyoruz. E, maske üretimi devam ediyor. Tulumların üretilmesi devam ediyor. Dezenfektör üretimi devam ediyor. Ve bunlarda e, kapasitemiz her geçen gün artmakta. Siyahlı kuvvetlerimizin ihtiyacı, Sağlık Bakanlığımız kanalıyla halkımızın ihtiyacını karşılamaya sürdürüyoruz. Diğer taraftan dost ve müttefik ülkelerin de ihtiyaçlarını karşılamak için Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğusunda gerekli e, tedbirleri de almaya sürdürüyoruz. Bu arada e, tasarımı e, ve üretimi tamamen milli olan, yerli olan bu şimdi gördüğümüz, biraz önce e, ilgili arkadaşlarımızdan bilgi aldığımız e, sahra mekanik solum cihazında arkadaşlarımız üretmiş bulunuyorlar. Bu bir prototip. Önümüzdeki günlerde arkadaşlarımız bunları geliştirecekler. Bunların e, Sağlık Bakanlığı'ndaki ilgili birimler tarafından ve diğer birimler tarafından bir onaylanması süreci var. Bunu olabildiğince hızlandırmak suretiyle bunu gerçekleştireceğiz. Ve şu anda aldığımız bilgiler çerçevesinde olabildiğince bunların manetine düşmüş vaziyette. Dünyadaki e, bunların benzerlerine nazaran çok daha arkadaşlarımız başarılı bir şekilde yaptıkları çalışmalarla aldıkları tedbirlerle daha bunu ucuza üretir hale gelmişlerdir. Bu biraz önceki bahsettiğimiz hazırlık çalışmaları bittikten sonra da e, bizim hedefimiz haftada 500 adet bunu ihtiyaca göre üretmektir. Bu konuda arkadaşlarım ben tebrik ediyorum. Kendilerini kutluyorum. Gerçekten burada bu e, mekaniğiyle, yazılımıyla, yerli ve milli olmasıyla büyük bir başkacı gösterdiler. Müzik